Hikaye odur ki Pir Sultan Abdal idam edileceği dar ağacına doğru yürümeye başlar. Hızır Paşa emir verir. Herkes Pir Sultan'ı taşlasın. Taş atmayanın boynu uçurulacak bilsin. Uğruna mücadele ettiği halk Pir Sultan'ı taşlamaya başlar. Pir'in can yoldaşı Ali Baba taş atmasa da can korkusundan bir gül atar. Ali Baba'nın bu davranışı Pir Sultan'ı yürekten yaralar. Bunun üzerine Pir Sultan şu deyişi söyler. Pir Sultan Abdal'ım can göğe ağmaz. Hak'tan emri olmazsa bir rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni. Anlatılan hikaye böyle. Ben ayrıntıya girmiyorum. Neden taşlandı, ne oldu, o bölümü size bırakıyorum. Çünkü bugün anlatmak istediğim Pir Sultan'ın hikayesi değil, ihanetin hikayesi. Mesela Roma İmparatorluğundan kalma hepimizin çok kullandığı bir cümle vardır. Sen de mi brütüs? Brütüs, Roma'nın ünlü diktatörü Sezar'ın evlatlığıdır. Brutus'u Sezar büyütmüş ve yetiştirmiştir. Fakat Brütüs Sezar'a karşı çıkanlarla birlikte olur ve onu ortadan kaldırmak için suikast planları yapılır. Senatoya ayak basan İmparator Sezar, senato üyelerinin hançer darbelerine maruz kalır. Hikayeye göre son hançer darbesini ise Brütüs vurur. Bunu gören Sezar, "Et tu Brutus", yani sen de mi Brütüs der ve son sözleri bunlar olur. Bir ihanet sonucunda ölmüştür o da. Biri ille dostun bir tek gülü yaralar beni der. Bir diğeri ise inanamayarak sen de mi Brütüs der. Yani ihanetin dili, dini, ırkı yok. Sadece ifade ediliş şekilleri farklı olmuş ama her iki ifade de günümüze kadar gelmiş. Günümüz demişken bizler de sürekli sırtımızdan hançerlenmiyor muyuz? Kıymet verip büyüttüğümüz, hayatını kurduğumuz insanlar gün geliyor kıçımıza tekmeyi vuruyorlar. Vefa kelimesi çoğu zaman Fatih'te bir semt adı olarak yer ediyor zihinlerimizde. Çoğu zaman en yakınlarımız oluyor bize ihaneti yaşatan, vefasızlığı yapan. Hatta daha da ileri gideyim. Maddi imkanlarınız iyiyse yanınızdakilere dikkat edin. Çünkü maddi imkanlarınız kötüleştiğinde muhtemelen yanınızdakilerden hançeri yiyeceksiniz. Hep böyle olmuştur. Ama biz inananlar için bazı güzel teselliler var. Allah rızası için yaptım diyebilmenin rahatlığı diye bir şey var mesela. Tam vefasızlara gönül yoracakken bu da kıymet bilmedi, bu da sırtımızdan hançerledi diyecekken akla gelen şükür ki cennet ve cehennem var. Şükür ki ahiret var tesellisi ve gönül rahatlığı var. İnsanlar görsün ya da görmesin, anlasın ya da anlamasın, bilsin ya da bilmesin.
Allah bilsin diyebilmenin gönül rahatlatıcı bir yanı var. Bir başka bakış açısı daha ortaya koymak istiyorum. Peygamberimiz bir hadisinde insanlık ilk günden beri bütün peygamberlerin üzerinde ittifak ettikleri bir söz bilir. Şayet utanmıyorsan dilediğini yap der. Yani kişi her zaman kendine yakışanı yapar. Babamın bana vurduğunu hatırlamam ben. Öyle aman aman kızdığını da hatırlamam. Babam bana küçüklüğümden beri kendine yakıştırıyorsan yap derdi. Ben bu yaptığım bana yakışır mı, yakışmaz mı sözünü kendime şiar edinerek büyüdüm. Bir hata yaptığımda bana kızmadılar ama kendine bunu mu yakıştırdın dediler. İşte insanın kendine ne yakıştırdığı önemli. Giydiğiniz elbiseler, bindiğiniz arabalar, konuştuğunuz süslü kelimeler, cebinizdeki paralar. Hiçbirinin hiçbir anlamı yok. Herkes kendi ahlakınca insan. Hasılı herkes kendine yakışanı yapar. Şayet utanmıyorsan dilediğini yap.